Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, değerli dostlar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Hepinizin Ramazan bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Ramazan bayramında hepimizin yaptığı bir kültür var, güzel bir kültür. Hepimiz büyüklerimizi ziyaret ederiz ve ölmüşlerimizi ziyaret ederiz biliyorsunuz ki. Sizden bir ricamız, bir isteğimiz olacak arkadaşlar. Ramazan bayramlarında veya kurban bayramlarında biz kendi büyüklerimizi ziyaret ederken aynı zamanda bulun, civarımızda bulunan bir şehit türbesi varsa, şehit makamı varsa onu da ziyarette bulunalım inşallah. Çünkü şehitler siz görmeseniz de onlar orada ve siz gittiğinizde mutlu olur ve size dua ederler. Bazı şehitler Allah katında mana aleminde tasarruf sahibi oldukları için insanlara da yardım edebiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dolayısıyla bir sıkıntısı olan bir kişi bir şehit mezarına gidip dua ettiğinde orada yatan şehidin yüzü suyu hürmetine de Rabbim yardımcısı olur o kişinin. Bu daha önce görülmüş bir şeydir. Biz görmediğimiz hiçbir şeyi konuşmuyoruz. Yani tecrübeyle sabittir. Bilginiz olsun. Bir şehit mezarı varsa oraya da gidin, bir Allah rızası için dua edin, bir Fatiha okuyun, bir şey kaybetmezsiniz. Aksine bereketlenirsiniz. O yüzden yaparsanız siz çıkar, e, siz karlı çıkarsınız arkadaşlar. Yapmazsanız da canınız sağ olsun ama tabii ki gönlümüz yapmanızdan yanadır. Ben şimdiden tüm abilerim, ablalarım, kardeşlerimin bayramını kutluyorum. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.